Aman Tanrım kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. İyi seyirler.
Bahar dizisi ilk bölümü on üç Şubat iki bin yirmi dört tarihinde yayımlanan, yapımcılığını Asena Bülbüloğlu'nun üstlendiği, başrollerini Demet Evgar, Buğra Gülsoy ve Mehmet Yılmaz Akın paylaştığı Türk yapımı medikal, komedi ve dram türündeki televizyon dizisidir. Dizideki oyuncuların gerçek hayattaki kardeşlerini sizler için araştırdık. İyi seyirler. Ecem Nur Özkaya, yirmi beş Haziran bin dokuz yüz seksen sekiz yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda otuz beş yaşındadır. İlk kez iki bin yedi yılında Kartallar Yüksek Uçar dizisinde Seval karakterini canlandırmıştır. iki bin on iki yılında Zengin Kız Fakir Oğlan dizisinde Biricik karakterini canlandırmış ve ünlenmiştir. Bunların dışında Elveda Rumeli, Havalimanı, Cümbür Cemaat Aile, İffet, Hayat Şarkısı, Can Kırıkları, Gönül Dağı, Sizi Seviyorum, Kim Daha Mutlu gibi yapımlarda da oynamıştır. Güzel oyuncunun Ezgi Özkaya isminde bir ikizi bulunmaktadır. Demet Evgar, on sekiz Mayıs bin dokuz yüz seksen yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda kırk dört yaşındadır. İlk kez iki bin yılında yedi numara dizisinde Yeliz karakterini canlandırmıştır. iki bin sekiz yılında Bir Kadın Bir Erkek dizisinde Zeynep Yıldırım karakterini canlandırmış ve ünlenmiştir. Bunun dışında Çiçek Taksi, Tatlı Hayat, Emret Komutanım, Çınaraltı, Alev Alev, Avlu, Vatanım Sensin, Beyza'nın Kadınları, Güneşi Gördüm, Aile Arasında, Sofra Sırları gibi yapımlarda da oynamıştır. Güzel oyuncunun Yiğit Evgar isminde bir erkek kardeşi bulunmaktadır. Kardeşi de kendisi gibi oyuncudur. Buğra Gülsoy, yirmi iki Şubat bin dokuz yüz seksen iki yılında Ankara'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda kırk iki yaşındadır. Doğu Akdeniz Üniversitesi Mimarlık Bölümünden mezun olmuştur. İlk olarak iki bin sekiz yılında Kanal D'de yayınlanan Hepimiz Birimiz İçin adlı dizinin başrol oyuncusu olarak Nazım karakteriyle Türk izleyicinin karşısına çıkmıştır. iki bin on iki bin on bir yıllarında Fatma Gül'ün Suçu Ne dizisinde Vural karakterini canlandırmış ve ünlenmiştir. Bunların dışında Unutulmaz, Kuzey Güney, Eski Hikaye, Bana Artık Hicran De, Aşk Yeniden, Sekizinci Gün, Kızım, Azize, Uyanış Büyük Selçuklu, Misafir gibi yapımlarda da oynamıştır. Oyuncunun Onur Gülsoy isminde bir abisi bulunmaktadır.
Mehmet Yılmaz Ak sekiz Şubat bin dokuz yüz seksen altı yılında Diyarbakır'da doğmuştur. Şu an otuz sekiz yaşındadır. İlk kez iki bin on üç yılında Ben de Özledim dizisinde temizlikçiyi canlandırmıştır. iki bin yirmi bir iki bin yirmi üç yıllarında Kanal D ekranlarında yayınlanan Yargı dizisinde Pars Seçkin karakterini canlandırmış ve ünlenmiştir. Bunun dışında Ramo, Ya İstiklal Ya Ölüm, Kurşun, Halka, Çukur, İçeride gibi yapımlarda da oynamıştır. Başarılı oyuncu altı çocuklu bir ailenin en küçük çocuğudur. Hatice Aslan yirmi Şubat bin dokuz yüz altmış iki yılında Sivas'ta doğmuştur. Şu anda altmış iki yaşındadır. İstanbul Devlet Tiyatrosu sanatçısıdır. Ferhunde Hanımlar ve En Son Babalar Duyar dizilerindeki ve Nuri Bilge Ceylan'ın yönettiği Üç Maymun filminde canlandırdığı rollerle tanınmaktadır. Günümüzde ise Adım Farah, Ya Çok Seversen, Annemizi Saklarken, Cam Tavanlar, Zümrüt Anka, Kuzgun, Adı Zehra, Bugünün Saraylısı, Lale Devri, Samanyolu gibi yapımlarda oynamıştır. Güzel oyuncunun Hüseyin Aslan isminde bir erkek kardeşi bulunmaktadır. Video hakkında beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.